Hazır mısın dedim.
Ha, hayır.
<laughs> Gençler.
Hoş bulduk. Ben de.
Ben geri döndüm. Çok ilginç bir pastı benle.
Hop. Güzel oldu <laughs> bence.
Olur. Ortayı tamamladım ben.
Ah.
Beklenmiyor bir ortaydı.
Evet, beklemiyordum. Hop. Alamadım adamdan. Yalnız bir garip. Aa, ben de hala sağ üstte joining diyor.
Ne?
Sağ üstte.
Ops.
Ne yapıyor oğlum?
Ya, iyiyiz, iyiyiz.
Sağ üstte hala joining diyor yalnız ha. Ha tamam, halloldu şimdi. Hop, boost aldım.
Ha, join olduysa sıkıntı yok.
Yürü yürü yürü. Hop.
Hmm. <laughs> Çok güzel.
Of, güzel güzel bir ince.
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Sintetik böyle pasta yapmayı nereden öğrendin? Bu arabanın tekerleri neden beyaz?
<laughs> Bakayım. Aa, yan, aa doğru, kolda görünüyor sadece. Adamlar Türk mü?
Sanırım. Yani sen aleyküm yaptıkları ya da Arap da olabilirler aslında.
Selamünaleyküm falan yazmış herifler. Hani Saudi Arabiya, Arabiya Saudi.
Gerçi onlar Araplar galiba Latin harfi de kullanmıyorlar gerçi.
Abi ne?
Blok.
Al.
Oy oy kaçtım.
<laughs>
<laughs>
Ne yapacağımı bilemedim.
Tamam iyiyiz. Değiliz.
Allah'tan kazma herifler ha. Ben boost'u aldım.
Hayır ne yaptım ben ya?
Oğlum niye oralara vuruyorsun topu? Ben de kaçırdım, malladım.
Dayanamadım da biliyor musun?
Of.
Gelmedi. O kadar şanslıyız ki. Rezil olduk ya.
Hakikaten ha. Oldun.
<laughs> Şimdi bu takım oyunu.
Ben de mi? Evet, biraz blokladım. Sağ tarafa gitti. Aynen. Gelir mi o buraya? Gelmedi. Ben getiriyorum.
Tamam.
Aa, buraya geldi.
Ben de sanırım değil.
Hoş abi.
Yedik.
Aha yedik. Neyse.
Hayırlı olsun ya ilk gol.
Şimdi adam Allah'ın selamını vermiş.
<laughs>
Almamak olmaz yani. <laughs> Evet, Türkmüş.
Söyleme de kayıt mayıt diye. Biliyorsun Türk zihniyetini. Hani kameraya el sallama psikolojisi vardır ya.
Ah. Adamı alamadım. Koş, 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 koş. Koş, çok güzel.
Az daha girmiyordu.
Abi yanlışlıkla yazdım.
<laughs>
<laughs> Yanlışlıkla yazdım. <laughs>
<laughs> O kadar alışmışsın ki. <laughs>
Hakikaten ha. Ey be ya.
İyi be abim ya.
Vallahi.
Abim bir gol atıversin ya.
<laughs> İyi be ya.
Ben de be ya. Ben de be ya.
<laughs>
Ablam bir gül alıver ya. <clears throat> O gol mü?
Uf, şimdi gol.
Gol. <laughs> Güzeldi.
Çanakkale bölgesiyle biraz bağlantım var kardeşim herhalde. <laughs> Güzel konuşuyorsun.
Geçmişte tiyatroculuk var belki ondandır.
Çanakkale bölgesi oyunları yapıyorduk biz.
Aynen aynen.
<laughs> Aynen.
Aynen. Böyle ağzım yüzüm yiyeyim de iyice kalitemiz düşsün.
Aynen aynen. Hop.
Gerek kalmadı. İyi. <coughs> Orada seksi bir şeyler yapacaktım.
Abi direkt direkt gireyim mi? Direkt gireyim mi? Klasik Türk muhabbetine.
Ne demek istiyorsun? Kafanda ne var?
Yeah.
<laughs> İyi ya. Güzel başladık. <laughs> Bunu yapma.
<coughs> Muş. Evet. <laughs> Eğlenin be ya. Sen de be ya. Adama bak ya. Kars.
Kars.
Muş.
Allah Allah.
Muş'ta şantiye var. Koskoca. Hiç bir kere bile gitmedim Muş'a.
Merkez mi diye soracaktım ama oyuna girdik.
Efendim?
<laughs> Merkez mi diye soracaktım.
<laughs> Merkez. Muş merkez. Yok ya, Muş'ta koskoca şantiye var abi. Bir kere gitmedik ha.
<coughs>
Merak ediyorum. Çok fazla muhabbet ediyorum çünkü.
Ya mutlaka
Dayımlarla falan.
hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Aa, benim hatam. Toparlayabilirim ama.
Ben de destekledim kardeşim, sen arkadan rahat ol. Ben de mi o? Ben de. Hop. Abi şu
Son doku. Uç. Güzel bloktu Allah için.
olmadı. Evet.
Ben sana vakit kazandırmak istemiştim.
Biraz malladım orada ama gider mi o? Ya da gelir mi bu tarafa? Gelmedi. Ben geri gidiyorum.
Gelmedi.
Ben de.
Az daha bana çarpıyordu.
O kadar güzel bıraktım ki pası. Atamadı. Bu onun hatası.
Bu da senin hatan.
Hayır.
<laughs> Psikolojik olarak baskı yapayım.
Hayır, bu benim save'im.
<laughs>
Ah. Şundan daha yakınmış. Allah.
Geldi sağında.
Evet, konuşmaya devam.
Ben de. Devam.
Hiçbir şekilde nosum yok. O yüzden kalede kalmam gerekiyor. Şunu aldım mı? Aldım.
Aldın da öbürünü de bir alsana. Eyvallah. Oh, bir de vurdum.
Evet. Senden çarptım.
Oğlum ne kadar çok 50-50'ye kaldık ya.
Aha. Eyvah eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı.
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Çok büyük sıkıntı.
<laughs> Al tamam tamam.
Al. Sana öpücük vermek istemiştim.
Al sen al. Nosum yok hiç.
Bir şeyler yaptım.
Abi yani ben de bir şeyler yaptım.
Lan niye kimse dokunamıyor?
Aldım. Abi topu durdurdum yanlışlıkla.
Devam et.
Topu durdurdum. Nosum yok. Hayır ben de bilmem al.
Açabilecek misin?
Ben de geliyorum. <laughs>
Fark ettim.
Tamam bir gitti. Vur vur, kimse yok kimse yok. Aha nosun yok. Şu nosu alıp geliyorum ben.
Verdim sana nasıl olmamanın anlaman.
Ben de.
<coughs>
Değilmiş. Koş. <laughs>
Kaçırdım. Sıkıntı yok ama iyiyiz bence. Çok iyiyiz hatta.
Şimdilik.
Gelmiyor. Ben de.
Diğer adam piyasada mı hala? Ha buradaymış.
Allah!
Allah! Tüh be.
Tamamen benim hatam. Geçebilirim zannettim. Geçmeye çalıştım adamı. Halbuki sağdan vursaydım. Baksana. Sağa vuracaktım ama neyse geçeyim kaleye doğru toparlarım dedim.
Haydi. Nos'u ben aldım oradaki. Ben de almadım onu. Heh. Onu da sen almışsın.
Çok kötü bir havadar vuruştan sonra orta açma çabaları olmadı.
Nos kalmadı ne güzel. Nosum yok. Aldım nos.
Sen kaleye git.
Tamam. Biraz tuttum.
Çok güzel.
Hadi canım.
Devam edebilir misin?
Evet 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 sen at. Nos aldım. Gelmez o pas. Şimdi benim nosum yok.
Yok, devam edelim. Çılgın bir şey yapacak.
Top geldi. Ya, sen de mi?
Ben de.
Koşuyorum.
Devam. Mükemmel pozisyon. Bomboş. Patladı mı?
Abi.
Çok güzel.
<laughs> Neresi güzel ve iki tane üst üste kaçırdım.
Ah be.
Boş kale al.
Hayır hayır.
<laughs>
Çok güzel derken ben orada girdi gördüm. Bekliyorum bir şey yapmalarını ben de.
Ben de. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de gel al.
Lan oğlum kafamı karıştırıyorsun ya. Dümdüz top bana geliyorken aptallattın beni.
Ne bileyim oğlum sana geldiğini topun.
Ben de dedim ya.
Olsa da ben de dedim, sonra bıraktım sana geldiğini görünce. Kardeş hazırlıklı ol böyle şeylere. Vur.
Nosum yok bu arada, sıfır. Nos almaya gidiyorum kısa bir hızlı bir şekilde. Aldım.
Çabuk geri gel.
Yeterince yeter. Ne demek sağlık.
İkisi de pasa çıktı aslında. Atağa çevirebilsek.
Lan yanlışlıkla gol attım ya.
Her seferinde niye bunu yapıyorum? Ben de. Okey.
Abi. Herif hızlı geldi.
Ben de orada denemesi yaptım.
Ben de. Sendeymiş.
Pardon ama çok bendeydi.
Çok mu sendeydi? Çok yukarıda.
Pardon, bu da benim hatam. Çok yukarıdan ve
Niye öyle bir şey yaptı ki adam? Nos harcadı. O siktir bunu. <laughs> Bu yüzden nos harcamış herif.
ben de. Havada rakiplerimiz var ya.
Türk Hava Yolları mesela. <laughs>
Derhal burayı terk et kardeşim.
Aa, forfeit.
Hemen burayı terk et.
Hemen hemen forfeit. <laughs> Ben veriyorum, sen takıl.
Hemen burayı terk et. Şu daha başlamadan seviyemiz ekside ya.
Olsun. Belki bu seviyeye aitizdir. Nos aldım.
Ben değilim.
Hayır.
Bence sen de değilsin. Ben de.
Oğlum sen de deyip geri çekilince. <laughs>
Pozisyon ayarlaması diye bir şey var hani. Evet, her topa uçman lazım.
Nos. Aldım. Bak ne güzel uçtun top.
Defanstaki her topa uçman lazım defans için.
Uçarız kardeş.
Çünkü hepsine aerial geliyorlar. Bütün boostları topluyorlar. Çok sinir bozucu bir şey. Deli gibi harcıyorlar ve topluyorlar. Çık çık çık. Devam edebiliyor musun?
Adam ağzıma vurdu. Oh ne güzel de gol yedik.
Oo.
Görüyor musun? Ben de.
Bunlar takım değil ve birbirlerine girmeye başladılar.
Aslında gol.
Çok iyi. Wow! Yalan söylemeyeceğim. Amacım orta açmaktı.
Yok, muhtemelen biz anladık onu. <laughs> Hani verdiğin tepkiden anladık onu.
Bana gel.
Ben de.
Sen de.
Herifi de attım, herifi de attım.
Hemen aldım.
Aldı, yürü.
Defanstayım.
Top kaleye mi gidiyor? Hayır. Ben de, sen kalede dur.
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
Oo, güzel girdiler.
<coughs> Biraz ortalığı karıştırmak istiyorum şu an.
<laughs>
Sen onu blokladın mı? Ne yapıyorsun sen ona?
Adam bloklamaya çalıştım. Baktım topun arkasına geçemiyorum.
Baya baya taciz ettin sen herifi ya. Ben de.
Gider mi? Gitmedi.
Bütün boostları topladılar ve çok sinir bozucu. Çok güzeldi.
Rica ederim.
Ah.
<laughs> Islandın değil mi?
Vur. Biraz. Devam. Oho ho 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 ho. Replay'ini alıyorum ve o hareketi öğrenmem lazım.
Hangisi?
Orada ters yönden yaptığı pezevenklik herifin. Geldi.
Az bir nos var, onu aldım. Koş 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 koş, kimse yok.
Aa!
Artık bayağı bir adam var orada. Kalabalık orası artık.
Ama orta. Ve ben patlamış durumdayım.
Blokta da yaptı adam. Ben de alttan girdim biraz. İnşallah nos bulurum yakın zamanda.
Boost'u aldım.
Buldum.
Sol taraf müsait boostlar. Sağdaki boostları herifler almasın diye topladım açıkçası.
Açıkçası.
Ya kapalıcası yok.
Olli attı.
Çok güzel.
Hadi. İşte bu.
Bebek. Bebek.
İşte bu.
Mükemmel bir koordinasyon ya.
Aynen. Tam olarak hesaplamıştım bunun olacağını.
Ya puanlarımız da öyle söylüyor. Mükemmel bir takım olduğumuzu.
Çünkü ben böyle oynuyorum. Mükemmel takım. O adamların biri carry yalnız ha. Bence gol yemeyeceğiz. Evet.
Yok zaten X ile başlayanı geçtiğimiz zaman sıkıntı kalmıyor geride.
Hop.
Mecburen vurdum. Senden önce geliyordu.
Tamam o zaman sıkın.
Haberin olsun.
Ben de Ben de.
Sende mi? Hala sende. X'i geçtin. Devam.
Ah be, o gelir diye düşündüm, öbürü geldi. Zıplamıştım tam.
Ben defanstayım ya.
Adamlar ne boost alıyor be. Hop, boost'unu aldım.
Evet.
Patlattım.
Çok güzel. Aa! Neyse, X olanı olmadığı sürece sıkıntı yok. Oho.
Ah be, boost'u kaçırdım oğlum.
Sağdakini al. Orta sağ, ortadaki sağdaki al onu.
Alır mısın? Çok güzel.
Alırsın.
Ben de bırak.
Tamam. Ben orada body olarak durdum ama. Geldim. Ortaya geç.
Yalnız ortada pek değilim.
Yukarıdan geliyor.
Yok şey tamam var. Abo! Oğlum herifler nerede ne yapacağı belli olmuyor.
Aa! Nosum bitti son anda. Uzatma var.
<clears throat> Devam. Ben de.
Ben de.
Nos almışsın.
Eyvah. Eyvah dedim.
Ben de.
Direkt görür görmez eyvah dedim. Çok erkenden planlayıp kalkması ya.
Sen de.
Ben defans.
Tamam, tuttum biraz.
Ben de adamı tuttum.
Kötü bir yere tuttum. Ben de tuttum. <laughs> Hayır ben.
Gol.
Aa, gol mü?
Değil. Değil.
Ben koşuyorum.
Sen girersen gol bence. Allah da belanı vermesin.
Sen devam ettirir misin onu? Ortaya getirir misin?
Biraz. Hayır hayır hayır.
Bir toplu oynamayı bitirince haber ver.
Sana. <laughs> Hani top. Sen de o.
Hayır, çok kötü attım. Neyse.
Ben varım.
Ben varım. <laughs>
Devam.
Koşuyorum şu an biraz ama nosum yok.
<coughs>
Al al, kimse yok. Sevişiyoruz biz burada. Ah be.
Arr! Direkt ya, o direkt. Bu kale boyutlarına itiraz etmem lazım.
Abi abi.
<laughs> Kale boyutlarına itiraz etmem lazım.
İstemeden half flip attım. İstemeden half flip attım. Niye bilmiyorum.
Olsun.
Ben de.
Ya seyircinin de bunu bilmesine gerek yoktu bence. <laughs> Çok güzeldi ama maalesef.
Sen kalede misin? Değilsin.
Değil. Sıkıntı yok ama ya. Resmen one man show olduğu için.
Birini geçtim.
Evet, esas arkadaş zaten arkada olduğu için.
Öyle mi? Pardon.
Sıkıntı değil.
Nasıl da aldım?
Blokladım. Hiçbir şekilde Nos ve türevi bana sende.
Abi kendime gelemedim bir türlü, koş. Çok güzel.
Nos var mı sende?
Var.
İnşallah bende de olur bir gün. Böyle bitmiyor ne?
<laughs> İnşallah bir gün bende de olur.
Böyle bitmemeli. <laughs> Gir. Çok güzel.
Tamam, tuttum tuttum tuttum. Amma oynadık ha. Nos bekliyorum.
Ne gelmedi be?
<laughs> Kanka sen gir buna.
Hah geldi. Kay.
<laughs> Golf şey tutacağı gibi hissettim kendimi. Golf topunu tutan adam. Aa.
Bir ollie attım ama Nosum 26 ve çok tehlikeli pozisyon. Sen koşu ver arkadan.
Yedim.
Uf. Onu yiyebiliriz. Ah abi, o kadar kolay bir şuttu ki.
Nasıl mı yoktu?
Vardı, ayarlayamadım bir türlü. O kadar kolay bir şuttu ki kurtarması. Baksana abi yaptım valla.
Bu adam taşınmış mı? Bu adam taşınmış. Semi pro lan.
Daha önce nerede oturuyordu ki?
<laughs> Allah belanı versin.
<laughs> Neyse. İyiyiz bence. Sıkıntı var mı? <laughs> İyi misin ya? Bence maç arayabilirsin bir tane daha. Sana kalmış.
Bugün ben yani şu an doydum.
<laughs>